Merhaba. Bir video daha çekeceğim. Yenildim. Hem de çok pis. Durun bağlansın. Geliyorum. Kapıyı kapattım. Ay. Abone olun. Aa, bunları neden yapmamışım? Alalım mı? İyi mi? Tabii ki. Hadi. Ne çıkacak? Aa, nasıl? Hayır, oyunda bak girdi oyuna. Ben bunu çok şey yapmıştım. No. No, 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 no. Ben onu çok yapmıştım. 30, 20 falan yapmıştım. Oğlum botlar da. Allah Allah. Oyunu sildim diye. Sildim, yükledim o yüzden. Tıt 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 tıt. Keşke şeyim olsa 100. Oha, 150'ye çıkmış. Bakın bunu, bak. Bunu alacağınıza gelin bunu alın. Ben size diyeyim. Oha ama. Kulübe gel yazayım. Kulübe gel. Tamam, yes. Dur, yazamamışım. No, no. Oğlum bu çok güçlü. Bu çok güçlü karakter. Gataldo yani Ronaldo. Hayır, hayır, hayır. No, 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 no. No, yes, çıkardım arkadaşlar. Ah be. Herhalde bu bot yok. Eski Barcelona. Herhalde bu şeye yabancı. Hayır, yok. Ya ben ne yapıyorum burada? Ya yedim arkadaşlar.
Hayır hayır hayır, hayır, bas bas gaza aşkım bas. Yedik mi bunda? Yok. Size maçı çevirmem çevirmem. Haydi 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 haydi. Dur. Çalım atacak kesin %100. Abi çok iyiler ya. Aa, bu maçı es geçiyorum. Kaybettim. Bir gol yapalım. Hayır ya. Bence direkt yenelim arkadaşlar. Helal. Oğlum bu zombi ne? Yeni bir taklit. Reklam atlayalım. Şöyle oyundan çıkıp geri gir. Bazı reklamlarda olmuyor. Ben de oynamadım. Ve oldu, evet. Petrol ofisi. Petrol ofisi. Hiç kimse gelmiş mi? Herkesi yönetici yapar abimiz. Renkleri de yapalım işte. Bir maç daha atayım, kapatayım arkadaşlar. Başlarsa tabii maç. Bence biraz sesini kısayım çünkü beni duyuyor. Dur yazıyorum. Kulübe gel. Yönetici yemez abimiz. Abi niye hiç kimse kulübüme gel? Başkanlığı. Tamam burada sen yaparsın. Sen bana o hareketleri mi yapıyorsun? Gel gel gel. Archie bro. Bro. Uy. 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 Bok gibi oynuyor. Hemen böyle sıkıştırayım. Başını sprintini yapacağız. Evet dostum. Ama hemen kulübüme gelin. Kulübümün adı İmparator Ordusu. Yok yok. Eyvallah bro. Ne yazmış lan? Yok, ben burada yönetici çok sıktı ben. Adam lan var ben atayım.
Kazan. Eyvallah yazayım. Eyvallah. Eyvallah. Toca Boca yüklemeyin ya. Çok kötü. O sırada kızar. Tiktir. Bir turda ama zaman. Bot bile güneye çıkmış ya. Bu oyunun en iyi oyuncusu. Cruyff. Bu işte. Durdurulamaz. Oha, sen ne yaptın? Durdur geldik yine. Bakayım mı? 4-1. Bana elmas lazım. Aha, bot geldi. Kulübe gelsin. Kulübe gel. Yönetici yapayım. Tamam. Yaz. Dur yazsın ya, yazsın. Durdum. Durdum. Durdum yazma. Bir şey olmaz. Gel. Yine de. Dur. Şu an YouTube çekiyor. Ne küfür ediyor? Atacağım. Atacağım. Tamam, başladı. Diyor. Dur, adın ne? Adın ne? Benim de 34 abone. Çok az. Oğlum biz maç oynamıyoruz ki, sohbet ediyoruz. Ben seni, sen beni takip et. X Emir X.
Dur adımı söyleyeyim. Adım Berat. Dur büyük harfti. Berat Pro. Aa, uzatmayı. Oğlum şu an sohbet ediyoruz ha. 10 dakika oldu da. Ne diyor? Tam. Tamam. X Emir X. Şu maçı kazanayım da gideyim. Hesabına bakayım mı? Bakacağım arkadaşlar. Hadi be. Bit. Ben yenilmem. Yenildirtirim. Uy, uy. Tamam arkadaşlık at dedi. Ben de tamam yazdım. Ya tamamdır ha. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlığımı atayım hesabına bakayım. Ne dersiniz? Bakalım mı? X Emir X değil mi? Bir saniye arkadaşlar. Anne bir dakika kaldı. Bekle. Evet annem çağırdı. Aa çocuk atmış bana zaten. Bana sor. Aynı buydu. X Emir X. Bakalım. YouTube'um nerede? YouTube. Videomu izliyordum en son. Bakın hesabı. Abone olun. Şöyle şimdi. Neydi ya? Ama şeyini söyle. 101 abone tamam. Onu söyle. Yok lan. X 4 hepsi birleş. Emir X değil mi? Bu 101 abone. Ana harbi bu. Ehe. Ya ne? Çocuk gerçekten de çekmiş. Oha abi. Videolarına bakalım mı?
Oha abi. Helal lan lan. Ya. İyi lan bence.
Hamleyi yaptı, uzaklaştırdı.
Abone olayım ben yine. Oğlum adam 91 video çekmiş. 101 abone olmuş. Ben 100 A A A. Helal lan Emir. Abone olmuş. 4 kişi abone. Helal lan sana. Bakın burada aboneler de gözüküyor. Kanala abone siz olun lütfen arkadaşlar. Lütfen lütfen. Bakın burada çektim. Herhalde
Bakın Berat Capone. Direkt. Direkt.
Şimdi yayınlıyorum arkadaşlar. Bay bay.